Mayın tarlasında dolaşıp durmuşum aşk sanıp da
Ne? Gidiyor.
Gülümü yaktı, gülümü yaktı, gülüm
Gel gel.
herkes arkamdan
gülüm.
Eyvah
bağırmış,
Buradan gidiyor.
abla, şu anda güvende değilsin eğer gününü aldıysa.
kimseyi duymamışım. Savaş filmlerinde olur ya, yaralı yaralı devam etmişim. Sonuna kadar aşk ya yanımdasın
Doç attım canavara, dur.
Sema iyi misin?
sanmışım. Mayın tarlasında yürüyüp.
Var işte. Hayvan gibi şey yapmayalım ha, böyle hızlı hızlı bitirmek için uğraşmayalım.
Tamam oğlum.
<laughs>
Sakin ol.
We've arrived. A witch lives here. We can her back.
Bir birbirimizi tanıyalım da ilk önce.
Be careful.
Ben güzel miyim?
You're not the first team to attempt this.
Zıpla bakayım bir sen.
The others
Bir dakika.
Diloş sen zenci olmuşsun.
Ya <laughs> en sevdiğim. <laughs> Yaşasın.
<laughs>
Bakayım bir Dilara, gel bakayım.
Zıplıyorum abla şu an.
Abla bak şu Diloş.
Ben ağacın yanındayım bak.
Zenci kadın Diloş.
Ağacın solundayım. Ben neyim?
Bu sen de zencisin. <laughs>
Hayır Dilara, çok da zengin değilsin sen ya.
Aman tanrım.
Normal bir... Ben neyim?
Bir dakika bakacağım şimdi.
Abla sen izbandut gibi adamsın.
Ben kadın oldum bir de. Yuppi.
Bak ablaya baksana.
Kadınım, ben kadınım.
Ben mi kayınbabama yemek getirip geleyim.
<laughs>
<laughs> Oldu bu arada, güzel oldu.
<laughs>
Cips zamanı. Afiyet olsun canım.
Şimdi söylemeyin.
Anadan.
Aa bir şey oluyor abla.
Deprem oluyor, deprem oluyor. Ama beni de alın.
Abla deprem oluyor.
<laughs> Deprem. Lan burada deprem oluyor. <laughs>
Ben aldım zaten. Ben anahtarı bakın şurada bir tane kapı vardı.
Tam gelin aşağıya, belki açılmıştır kapı, bakalım bir.
Tamam. Cadının saçıyla.
Gel.
Açılmış açılmış. Açık burada.
Çıkalım o zaman.
Niye bu evden iki tane anahtar buldum diyorum. Aa,
Mal işte.
Ha, pardon.
Duymuyor ki. Hayır abla sana değil.
Abla sana dede.
Gözümüz meclisten dışarı ya.
Vallahi sana dede.
Salak salak konuşma ya.
Abla sana dede.
Hayır ablama demedim.
Banlıyorum.
Ha, açılıyormuş lan, panik oldum ya.
Abi git. Şunun içine mi girsek acaba?
Dur dur, bir şey geliyor.
Gerizekalı.
Yok yok, gelmiyor
Yemin olsun bir şey
Nereye?
abla.
geliyor.
Ben işte.
Ariel'miş lan.
Ariel geliyor.
<laughs> Abla.
<laughs> Var değil.
Abla inanamıyorum sana ya yani.
Korktum amına koyayım.
Abla bu beni yanlış yerlere sürüklüyor.
Ha, kaldırması çok
Bebek mebek yok
Yok yok.
zor diyor.
burada.
Nasıl yok? Var. Ben aldım.
Nasıl alıyorsunuz?
Daldan oyuncak bebek işte.
Le.
O ne lan? Abla
Aa, ben sıkıştım.
bu ne? Burada bir şey var. Aa canavar var.
Nerede?
Baksana şey.
Ya üf, salak salak konuşma ya.
Hayır yemin ederim var ya.
Sen şizofren oldun ha iyice.
Bak bak.
Anne nasıl? Beni öldü.
Gördün mü? Eşyol eşek sıpası.
Ne?
Ne?
Abla yarı saydam bir canavar var.
Yani nerede?
Yarı saydam bir canavar var.
Abla ya.
Bak şu anda şöyle.
Havada yürüyen biri var.
Tamam. Ben bu kayınbabama yemek götürüp geliyorum.
Gel şimdi ya bak cadının büyü yaptığı yeri bulacağız.
Ya ben değilim o.
Ariel.
Oo.
Ariel acaba oyundan sesini açmış olabilir mi?
<gasps> Burası
Aa, ev anahtarı.
Öyle bir şey yapmış olabilir mi?
açılıyormuş. Gel gel Ariel gel Ariel.
Araya.
Baby, you got something in your nose. Sniffing that K, did you feel the hole?
<laughs> Ariel tam NPC gibi.
<laughs>
Ya 4 kişiyiz ama 4 kişi gibi değiliz.
Aha.
Abla önden gitsin.
Ben geliyorum aynen. Çekil.
Ne oluyor?
Sanki bir şey geliyor.
Bence girmeye gerek yok gibi geldi bana.
Geliyor. Ha.
Ne oluyor?
Ablayı kaptılar.
Hayır. Bana bir şey olmadı, ben buradayım.
Abla iyi misin?
Hayır buradayım.
Emoji iyi misin?
Neredesin?
İyiyim ben. Ay korktum.
Ben bir bakayım, bir şey varsa gelmeyeyim.
<laughs> Ben mi? Abla nereye ışınlandı?
Selamünaleyküm.
Ay dur çok korktum.
Abla sakin.
Aa, başarım açıldı.
Ne yaptın ki?
Cadının evine girdim.
Oo bura nere kız?
Aa, ben görünmez mi oldum şu anda? Bana bir baksana Diloş, arkandayım.
Bu ne?
Neredesin?
Aa, göremiyor. Eşya <laughs> eşek sıpası.
Ay korktum. <laughs>
Nasıl içtin?
Aa, sen de görünmez oldun.
Koymuşum.
Beni bırakmayın. Keltoş beni bırakma.
Tamam o aşağıya olta sıkıyor ya.
<clears throat> Bir şey söyleyeceğim.
Evet abla.
Murat şey diyor. Aşağıda diyor, pardon arkada diyor biri pat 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 bir şey patlatıyormuş. Uyar diyor. <laughs> Bir şey oluyor arkamda.
Evet. Bir şey geliyor. Aa! Arayeli şişlediler abla.
Nok neydi? Nasıl bir şeydi? Anlatsana biraz. Hoş geldiniz efendim.
Siyah bir şeydi. Gözleri siyahtı, ağzı kırmızıydı.
Aa, bu ne lan, fare oldu Ariel.
Lan oğlum ne oldum ben?
Aa!
<laughs>
Sıçan.
Ariel'i kuyuya atsak ya.
Arya dursana bir yerinde.
Oldu.
Aman koydum senin. Gel buraya şimdi.
Nereye kaçacağını sanıyorsun acaba piç?
<laughs> Gel beni takip et lan sıçan faresi.
Ya, dönüştüre dönüştüre fare mi Ya bu ne ya?
<laughs> Tipe bak amına.
Belki de aşçı olacaksın.
Ariel de reenkarnasyona inanır mısın koçum?
Aldım kaçıyorum.
Beni de bekle.
Ben insan oldum arkadaş. Reenkarnasyon gerçek.
<laughs>
Reenkarnasyon. <laughs> Ha.
Ben nereye girdim? <laughs> Diloş nereye girdik?
Allah korktum.
Gel gel çiçek bulalım. Gel. Siktir deve girmeyelim, boş ver.
Aa, köpek! Aa, bağırıyor bağırıyor.
Hayır.
Hiç farkında değildim söylemesen.
Aşağı inen ölür.
Dur dur ben de bulayım bekle.
<laughs> Boklu.
Bu ters yön yapıyor lan bu.
Ne alaka?
It looks like you weakened the witch. Keep doing that.
Oha, cadıyı güçten düşürmüşüz ha, öyle diyor.
Ben yaptım arkadaşlar.
Ha
Ne yaptın?
Teşekkür ederim.
aşağıda benim büyülediğim
Nasıl yaptın?
Bilmiyorum. Bir tane bebeği evet kazığa geçirdim.
bebeği şeye geçirdin değil mi? Kazığa geçirdin.
Ben bir tane yaptım, bir tane yaptım ben, bir tane yaptım ben.
Tamam ben de bir tane yapacağım.
Tamam, ben de bir tane bebek bulursam yapacağım.
Selamünaleyküm canım.
Bu adam burada.
Adam mı?
Vallahi burada, önümde.
Hi.
Ah! Ah! Lan!
Abla benden mi korktun?
Altıma sıçtım.
<laughs> Özür dilerim abla. Aldın mı gül?
Canavara benzediğin için özür dile.
Abla.
Aşkım bir tane gül aldım, bir tane arkamı
Sıçtık. Abla.
Ya oğlum. Ah gel gel.
Abla
Pode, pode, pode sentar, pode, pode, pode sentar,
nereye?
Allah.
pode, pode, pode sentar.
Abla iyi misin?
doç attım
Abla.
Emoji için.
canavara, dur.
Yok yok beni yedi merak etme devam et oğlum sen.
<laughs>
<laughs> Ben de canavara
<laughs>
Abla oradan aşağı iniyorsun işte.
doç attım.
Gördün.
Heh, gördüm. Aa, saçla beraber yaktım.
Bir şey oluyor. Abla işte evet.
Ha.
Hepsini kullanıyor. Yaktın mı? Ona göre alacağım götüreceğim.
Taktım, gidelim.
Hallettik hallettik.
Aldım bebeği.
Eyvah abla şu anda güvende değilsin eğer.
Bak şurada bir tane şey var.
Takip ediyorum seni.
Ha bak şuradan suyun içine dalacaksın. Dal suyun içine dal. Güven bana. Bak işte böyle.
Wow.
Sen hala havada gidiyorsun ya.
Oh my god yani. Bir şey değil mi? Benim malzemelerimi tekrar bulmam lazım.
Ben malzemelerini çaldım Diloş.
Çalamazsın ki, bir tane varsa ikinciyi alamıyorsun ama.
Aa benim makasım gitmiş.
Zaten bir tane item var.
Oğlum cadı pusmuş lan,
Ben sıçan oldum.
E bu kim?
öldüm ben.
Benim.
Daha iyi.
Abla ha bak.
Nerede mü? Heh, evet gördüm seni.
Tamam ne?
Koş. Koş küçük fare.
Ya o ben abla ben arkandayım arkandayım fare değil gel gel gel.
<laughs> Koş küçük fare.
<laughs> Abla beni çok sevdiğini biliyorsun.
Bak şu.
Ama koş beni götür. Sen de beni götür. Sen de beni ne olur götür.
Tamam tamam gel abla gel takip. Düz
Ölü olarak bu oyunu
Arkamda.
ilerleyeceğiz zaten apartmana.
bitirmek istemiyorum ya.
Git kendi feda et.
Abla seni öldürdü.
Şaka yapma. Ya Serdar.
Abla koş al. Oğlum nasıl feda diyeyim kendimi? Birine kilitleniyor lavuk.
Aa, ölmedim. Ölmedim.
Geri zekalı mısın? Şimdi
Ölmüşüm.
Öldün abla öldün.
çiçek nasıl bulacağız?
Fare oldun.
<laughs> Ben niye uzunum amına mahallenden?
Tamam da eşyaları nasıl bulacağız?
Bakalım bura cinli ev.
Bok.
Bitirdim. Bitirdim.
Ha.
Emin miyiz bitirdin?
Ya.
Hoş geldin Şahin'im.
Lan.
Ben de sıçradım. Altıma da sıçratmış olabilirim birazcık.
Abla.
Çok kötüydü oğlum kadın. Bu kadın ne? Bir de dışarıda diyor ki ilk kadın daha kötü. Bu da kötüydü.
Ya ışınlanıp duruyor abla, hile bu ya, hile kullanıyor.
Ya yok abla.
Harbiden yine.
Ben koparacağım ya.
TP atıyoruz
<laughs>
Koparamadım.
çocuğu.
Köpek.
Şunu da ben koparacağım.
Şu ensene var ya bir tane şapala yiyeceksin şimdi.
<laughs>
Hiçbir şey yapamazsın. Siz de bakın yani.
Neyse bende var zaten.
Hakkını helal et köpekçik. Bak burada gül çıktı şerefsiz. Bunu yapamazsın, sen fare misin? <gasps> Ben fareymişim.
Nice. You captured the witch. Let's go.
Evet. Abla sen farkında değil miydin?
Abla.
Ben sana diyorum abla sen fare misin diye sordum.
Abla.
There she is.
Abi ben...
She has to be one of the strongest
İşte bu.
<laughs>
entities we've ever captured. We've prepared several dolls to
Aha bu karıydı işte, bu fallik.
Orospu fallik.
keep her weakened. We are going to need a few more
Ama güzelmiş.
Ne
people to keep
Vallahi gotik gotik.
güzel be. Ağzıma sıçtı.
Tarzını beğendim
Yenir.
Contact you when we need you.
yani.
Yenir yenir omega 5.
Okey. <laughs> Yenir.
Geğirme be. Abla biraz sinirli.
Geğirmese 10 üzeri 10 bu arada.